Hepinize merhaba. Kariyer ve Gelişim Kulübü'nün YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben YouTube ekibinden Eyal. Bugün yanımda kuzenim olan Tali Çalhon var. Aynı zamanda kendisi Paket Mutfağın kurucusu. Hoş geldin Tali.
Merhaba, merhaba. Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Gayet iyiyim. Çok garip oldu. Hem seninle Zoom'dan konuşuyoruz hem de yardımcı olduğum için çok mutluyum. Beni seçtiğin için de teşekkür ederim.
Bir şey değil. Hemen zaten girişimcilikle ilgili bir şeyler yaptığın için aklıma ilk sen geldin.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sen de umarım ileride <laughs> benim gibi bir girişimci olacaksın. Bakalım sana nasıl yardımcı olabiliriz. Bugün de sizin kulübü izleyenlere umarım bir şeyler öğretebiliriz. Katkımız olur yani.
O zaman biraz konuşarak başlayalım. Üniversitede 4 sene okumuştun yurt dışında, Amerika'da.
Aynen.
O sırada yaptığın bir girişim oldu mu?
Oldu. Onu biraz daha anlatmak için nerede okuduğumuzu hatırlatayım herkese. Sen biliyorsun ama Amerika'nın başkenti Washington DC'de okudum. Orada Georgetown diye bir okulda 4 senemi geçirdim. İşletme okudum. Ben orada iki tane arkadaşımla, Eytan ve Sinan. Eytan zaten şu andaki ortaklarımdan. Bu ikisiyle beraber bir tane Radius ismini verdiğimiz girişimimiz oldu. Bu ne yapıyordu? Kendi üniversiteni düşün. Etrafta bir arkadaşın varsa bu arkadaşının etrafında olduğunu söyleyen çok basit bir uygulamaydı. Biz çok uğraştık buna, çok emek verdik. Çok genç olduğumuz için, çok tecrübesiz olduğumuz için istediğimiz başarıyı elde edemedi. Ama bu ortaklık, yani Eytan ve Sinan'la başlattığımız Radius üzerinden olan hikaye sonra ileride de Tosla ismini vereceğimiz ödeme uygulamasına dönüştü. Aynı şirket kurulumu üzerinden. Biz Tosla ismini vermedik tabii. Biz bunu Akbank'a lisansladık yaptığımız uygulamayı. Sen de biliyorsun, birkaç tane reklam çalışman oldu onlarda. Ve de aslında bu üniversitede kurduğumuz şirketi biz Akbank'a lisanslayarak güzel başarı elde etmiş olduk.
Biraz da bir de Paket Mutfağa girelim. Hem kendi girişimin diye sormak istiyorum. Biraz bahsedebilir misin Paket Mutfak'tan?
Tabii, tabii. Şimdi işte şanslıydım o Tosla hikayesinde. Ondan sonra ben Paket Mutfak'tan önce bir 2 sene boyunca Kenya'da yaşadım, hatırlıyorsun. Keşke gelseydin beni ziyarete de. Afrika'da çok alakasız, hiç girişimcilikle ilgisi olmayan bir deterjan fabrikasında yöneticilik yaptım. Sahipleri Türktü ve o bana çok şey öğretti dünya hakkında, işte biraz yöneticilik hakkında. Ve Paket Mutfağı kurmak için Kenya'yı bıraktım ve Türkiye'ye geri döndüm. Yani girişimciydim üniversitede, sonra bayağı Yönetici oldum. Sonra şimdi tekrar Paket Mutfak'la girişimcilik dünyasına geri girmiş oldum. Paket Mutfak hakkında ne öğrenmek istersin? Nasıl başlayayım?
İlk başta gelecekte nerede gördüğünü merak ediyorum Paket Mutfağı.
Yani gelecekte tabii ki de yurt dışına açılmış, çok yüksek değerlemeden yatırımlar alan, umarım yurt dışından şirketlerle işbirlikleri yapan büyük bir şirkete dönüşür. Çok yere gidebilir. Daha çok genç bir şirket Paket Mutfak. Daha bir senedir hayattayız. Hızlı da büyüdük. Yani iki tane yerimizi çok hızlı açtık. İstiyorsan şey yapayım. Çok hızlı bilmeyenler için Paket Mutfağın ne olduğunu anlatayım. Ondan sonra nasıl büyüyebiliriz ondan bahsederim. Paket Mutfak çok basit bir fikirle başladı. Biz boş kalmış, kimsenin kiralamadığı depoları tutuyoruz. Bu depoların kalabalık nüfuslu olan bölgelerde olduğundan emin oluyoruz. Şu anda zaten iki tane depomuz var. Bir tanesi Ataşehir'de, bir tanesi Maslak'ta. Bu depoların yine de hiç göz önünde olmasına ihtiyacımız yok. Biz genelde arka köşelerde, sokaklarda kalmış ve çok kiralanmak için talibi olmayan depoları alıyoruz ve bunların içine inşaat yapıyoruz. Bu depoların içine 10-15 tane mutfak kuruyoruz. Ve bu mutfakların içine her şeyi hazır bir şekilde yapıyoruz. Sen de onu videoda göstermiştim sana. Klimasından tut, ocak fırınına kadar her şeyi koyuyoruz mutfakların içine. Böylece 15 tane tam donanımlı mutfağımız olmuş oluyor. Biz o mutfakları gidip restoranlara kiralıyoruz. Ama senin bildiğin restoran dediğin yer aslında masa sandalyesi olan gittiğin ve restoranda yemek yiyebildiğin bir yerken Paket Mutfak'taki restoranların hiçbir şekilde masa ve sandalyesi yok. Paket Mutfak'ta bizim mutfaklarımızı kiralayan restoranlar sadece paket serviste çalışıyorlar. Yani biri gelip orada yemek yemiyor. Bizim bütün iş modelimiz buna göre kurgulandı. Biz bu restoranlara sadece mutfaklarını vermiyoruz. Bir de üzerine gidip
Kuryeleri de söylediğin kadarıyla bir de kuryeleri de var.
aynen hem kuryeleri veriyoruz. Kuryeleri veriyoruzdan kastım onların sonuçta mesela sen evde yemek sipariş ettin. Geçen de konuşuyorduk, pizza söylemiştin eve. Hatırlıyorum. Şimdi mesela o pizzayı getiren kuryeyi de biz ayarlamış olduk. Yani senin o pizzayı söylediğin pizzacı aslında bir paket mutfak binasında da olabilirdi. Ve öyle olsaydı o zaman o pizzayı sana pişiren pizzacı olacaktı ama pizzayı sana kadar getiren paket mutfak olacaktı. Aynı zamanda biz bu restoranlar için ödeme alıyoruz. Yani yine o pizzayı senin ödediğin zaman aslında paket mutfak bu servisi pizzacı için veriyor. Biz aynı zamanda pizzacının temizlik işlemlerini yapıyoruz. İşte güvenliğini sağlıyoruz. Türlü türlü hizmetler veriyoruz. Bakım onarımlarını yapıyoruz gibi gibi gibi. Böylece hem mutfak veriyoruz, hem operasyonuna yardımcı oluyoruz. Ama unutmamak lazım ki ismimiz Paket Mutfak. Her mutfağımız sadece paket servis için çalışıyor. Dolayısıyla yeni bir konseptiz.
Bir de lokantalardan biraz bahsettik. Hangi lokantalar bu aralar paket mutfak çatısı altında paket servis hizmeti veriyor?
Çok güzel yeni ortaklıklarımız var bir sürü restoranla. Senin yani belki yani daha geniş bir kitlenin bileceği isimler Köfteci Ramiz olabilir. İşte Akali Burger olabilir, Bir Buçuk Kanatçısı olabilir. Bunlar biraz daha bilindik markalar. Şimdi Hızlı Burger'le anlaştık. Çok ünlüler onlar da. Daha 3-4 tane şubesi olan bir sürü restoranda çalışıyoruz. İşte Döner Plus markası var. Tahtasaray Kebapçısı var. Çok ünlüdür. Ondan sonracığıma şimdi yeni açılacak Şuarma diye bir Azeri grup var. Yani aslında çok değişik birkaç tane klasman var. Bir Ramiz gibi çok bilindik markalar var. Bir Şerif Ali gibi hiç duyulmamış ve yepyeni açılan markalar var. Bir de Döner Plus gibi büyüme aşamasında olan başarılı markalar var. Hepsiyle de çalışıyoruz.
Bir de Maslak'ta bir şube açacaktın, yeni bir şube. Biraz ondan da bahsedebilir misin?
Aynen. Tabii ki de. Bu şimdi ilk şubemiz Ataşehir'deydi. İkinci şubemizi de Maslak'ta açıyoruz. Az kaldı ona da, çok heyecanlıyım. O yüzden çok yoğunum. Seni gece aramamın nedeni o aslında. Maslak'taki şubemizde de yine 12 tane mutfağımız olacak. Covid dolayısıyla biliyorsun bütün restoranlar şu an müşteri kabul edemiyorlar. Dolayısıyla paket servisin önemi çok arttı. Paket servisin önemi artınca da biz sadece paket servis yaptığımız için bize olan talep artmış oldu. Paket Mutfağın Maslak'taki şubesinde yine Ataşehir'de çalıştığımız bir sürü markayla devam edeceğiz. Onlar hem Ataşehir hem Maslak'ta çalışacak markalar var. Yepyeni markalarla da çalışacağız. Çok hızlı büyümeye çalışıyoruz ama çok zor bir iş. İyi işler yapmaya çalışacağız. Bir gün gel ziyaret et Maslak'ı. Yani Maslak hakkında senin İstinye'de oturduğunu biliyorum. Bakalım sana kadar hizmet verebilecek miyiz? Onu görürüz. Maslak'ı bir gün ziyaret etmek ister misiniz? Kulübü bile gezdiririm ben. Yani sizin şeye söyle mutlaka.
Bir de Paket Mutfağın teknoloji şirketi olduğundan bahsetmiştin. Nasıl, biraz bu açıdan da bahsedebilir misin?
Tabii ki de. Çünkü görünürde biz aslında bir emlak şirketine benziyoruz. Hani inşaat yapıyoruz, kiraya veriyoruz gibi görünüyor. Ama bir yemeğin mutfaktan çıkıp tüketiciye kadar ulaşma serüvenini en verimli şekilde yapabilmek için biz ciddi teknoloji altyapıları kuruyoruz. Kuryelerin performansını ve verimliliğini ölçen sistemlerimiz var. Mutfakların performansını ölçen sistemlerimiz var. Bir şekilde bizim en az insanla ve en az maliyetle bütün yemeklerin ulaşımını sağlayabiliyor olmamız gerekiyor. Bunun için de bir sürü teknoloji altyapısına yatırım yapıyoruz. Bunun öncüsü Eytan. Yani benim ortağım olan, diğer taraftan kuzenim olan <laughs> Eytan ki çok iyi tanıyorsun sen de. Bütün teknoloji tarafını o yürütüyor.
Çok da iyi işler yapıyor. Bir gün onu da şey yaparsınız burada. Röportaj yaparsınız. O da size daha çok teknoloji tarafını anlatır.
Bir de gençlere biraz tavsiye vermek istersen eğer, mesela girişimci gençlere özellikle ne gibi tavsiye verirdin?
Ne var başka? Şunu anlat bana önce lütfen. Sizin okulda bir girişimci kulübü var mı? Nasıl bir girişimci tayfa var orada?
Hı. Bizde galiba duyduğuma göre bir startup kulübü var.
Tamam. O zaman bu videoyu inşallah izlerler onlar da. Ben seninle bir kere sohbet ederken de söylemiştim. Girişimcilere vermeyi en sevdiğim tavsiye ki yani ben bir o kadar tecrübeli biri değilim. Sadece çok klasikleşmiş bir tavsiyedense bunu vereyim. Sadece sorduğun için söylüyorum. Bir sihirbazlık gösterisine benzetiyorum ben girişimci olmayı. Ve de aynen bir sihirbazın yaptığı gibi çoğu şeyi bir illüzyon yaratıp bazı insanlara bir şeyleri inandırmak gerekiyor. Çünkü zaten biliyorsunuz sihirbazlar gerçekten sihir yapmıyorlar. Onlar hepsi bir illüzyon yapıyorlar. İzleyenleri de buna inandırmaya çalışıyorlar. Şimdi girişimcilerin de yapması gereken şey bu. Benim gözümde. Çoğu zaman çok büyük riskler alıp ama aslında o kadar da büyük riskler almadan bir sihirbazlık yapıp bir şeyler yapmak gerekiyor. Aynen mesela bizimle başlayan bir pizzacılara verdiğim örnek bile o. Yani bir pizza dükkanı açmak da bir girişimcilik örneği. İlla ki bir teknoloji startup olmak zorunda değil. Her yeni kurulan iş benim gözümde bir startup'tır. Gerçekten de öyle. Ama bir pizzacı dükkanı kadar açmak kadar belki de basit duyulan bir şeyi bile aslında o sihirbazlık çerçevesine oturtursak şöyle bir şey yapabilir mesela pizzacı restoranı. Evindeki pizza fırınını kullanır veya komşusunun fırınını kullanarak sanki bir pizzacısı varmış gibi bir illüzyon yaratıp önce o pizzasını insanlara satmayı deneyebilir, yedirtmeyi deneyebilir ve oradan bütün geri bildirimleri toplayarak daha kuvvetli bir pizzacı ortaya çıkarabilir. Ama bence girişimcilerin yaptığı büyük bir hata ilk günden o sihirbazlığı tamamen unutup kocaman bir okyanusa balıklama atladıkları zaman bazen duvara çarpabiliyorlar gibi hissediyorum. O sihirbazlık bence önemli. Senin hiç girişimciliğin oldu mu diye düşünüyorum. Var mı sen?
Benim hiç startup deneyimim olmadı açıkçası.
Ama mesela senin bir YouTube kanalın var.
Evet,
Bence o da bir startup kendi kendine.
evet.
Ve gerçekten de yaptığın bir şey. Şimdi mesela Türkiye'de, hatta tüm dünyada gördüğümüz başka bir şey de insanlar güzel bir fikirle geliyorlar ve o fikri kimseyle paylaşmayı sevmiyorlar. Biri çalacak diye korkuyorlar veya kendilerine yeterince güvenmiyorlar. Ben bunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Girişimcilerin bence kendi gözlemimde başarılı olduğu senaryo fikirlerini paylaştığı, insanlarla işbirliği yaptığı ve korkmadan bu fikirleri ortaya attığı bir senaryo. Neden bunu söylüyorum? Çünkü zaten sizin fikrinizi 5 dakikalık bir sohbet içerisinde duyan biri sizden daha iyi yapabiliyorsa o fikri, dünyaya getirebiliyorsa zaten o fikir o kadar özel bir şey değildi veya siz bu fikri yapmak için doğru insan değilmişsiniz gibi bir yorumum oluyor. Yani gerek yok aslında bu kadar korumacı olmaya. Senin bir gün bir fikrin gelirse ki anlatıyordun aslında oyun dünyasında özellikle birkaç fikrin var. Onu saklamaktansa daha paylaşma sistemiyle tavsiyeler alıp gerçek hayata dönüştürmek daha yararlı olacaktır eminim. Böyle birkaç tane tavsiyem var. Ama istediğin varsa başka veya yorumun varsa söyle.
Çok teşekkürler konuk olduğun için Tali.
Ne demek? Onur duydum.
Hem de bana yakın olduğun için de biraz aklıma sen geldin.
Kapatıyorum.
İşte kulüple görüştüğüm sırada, ekiple görüştüğüm sırada aklıma sen geldin girişimcilik konusunda.
Ya umarım istedikleri gibi bir şey olmuştur. Senin aklındaki gibi bir şey olmuştur umarım. Biraz ilk videonuz mu olacak bu?
Daha benden önce var bir tane.
Tamam. O zaman umarım çok izlenir, izleyenler beğenir. İzleyenler paketmutfak.com.tr'den bizi takip edebilirler. Bir şeye ihtiyaçları olursa bana ulaşabilirler. Umarım çok zırvalamadık.
Ayrıca sosyal medyadan da takip etmeyi unutmayın Paket Mutfağı.
Kapatabiliriz o zaman. Aynen. Sen kendi reklamını da yap. <laughs> Kendi kulübünün de reklamını yap mutlaka sonrasında.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan konuk olduğun için Tali. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.